Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere tığ işi örgülerinizde kullanabileceğiniz hırka, yelek, battaniye yapımında e, şu şekilde modeli kullanabileceğiniz bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Şu şekilde elimde e, orta kalınlıkta bir patik ipim var. Sarı ve krem renginde. Siz dilediğiniz iplerle ve dilediğiniz renklerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tığ olarak da e, iki milimlik tığ kullanacağım. Siz ipinize ve elinize uygun tığ kullanabilirsiniz. Şimdi hemen modelin yapımına başlayalım arkadaşlar. Modelimi dediğim gibi hırka, yelek, e, battaniye yapımında şal. Hem kolay hem de çok zevkli, çok da güzel duran bir model anlatımı olacak arkadaşlar. Umarım sizler de modelimi beğenir ve sizler de benimle birlikte yaparsınız. Şöyle ilk başta krem rengi iple başlayacağım arkadaşlar. Şöyle öncelikle ipimi sabitliyorum ve buraya zincirler çekerek alt zeminimi oluşturuyorum arkadaşlar. Zincirlerimizi ne çok sıkı ne çok gevşek yapalım. Şu şekilde. Şöyle yapacağınız boyuta göre zincirlerinizi çekebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle alttan bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıp bir ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Alttan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine batıp ipimi burada sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Alttan bir, iki, üç, dördüncü zincirime ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum ve dördüncü zincirime ipimi sabitliyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayacağız arkadaşlar. Şu şekilde. Evet.
Şu şekilde arkadaşlar şey anlatayım size. Bu şekilde yuvalarımızı hazırladık. Şu yapmış olduğunuz yuvalarımız en son bitimi tek sayı olacak şekilde olacak arkadaşlar. Yani üç, beş, yedi olacak şekilde. üç, beş, yedi, dokuz olacak şekilde ayarlamaları o şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Benim şu an bir, iki, üç, dört, beş, altı oldu ve yedinciyi yapacağım. Evet, beş zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıp trabzan yapıyorum buraya. İlk başlangıçta trabzan yapmıştık. Bitimde de trabzan yapıyoruz. Yanına bir trabzan daha yapıyorum. Bu şekilde. Pardon, şuraya yanlış yaptım. Burada e, trabzanlarımızı üçlü trabzan yapacağız. Yani önce bir, sonra iki, sonra iki. Yanındakinde aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki. Biraz daha şöyle yüksek olacak şekilde olacak arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. Evet. Şimdi trabzanın tepesine üçlü trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Burada beş zincir yapmıştık. Hemen şu beş zincirin içine girip tam şöyle orta kısmından ipimi sabitliyorum. Tığımın üzerine, üzerine iki kere doluyorum. Yanındaki yuvaya girip burada bir, iki, üç, dört seferde çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üzerine iki kez doluyorum. Aynı yuvanın içine girip tekrardan iki, üç, dört seferde çıkmış olduğum trabzan yapıyorum. Evet. Bir zincir çekiyorum. İki kez doluyorum. Yine aynı yere girip bir, iki, üç, dört seferde çıkmış olduğum trabzan yapıyorum. Bu şekilde yapmış olduğum trabzan sayım yedi tane olacak şekilde bu yuvalarımı tamamlayacağım arkadaşlar. Şimdi üç oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. dört oldu.
altı ve yedi. Evet, iki kere de doladığımız aralarda biraz zincir, iki, dört, altı, yedi tane trabzan yaptım. Şu kenar kısmımızı saymadan arkadaşlar sadece yapmış olduğumuz trabzandan yedi tane olacak. Daha sonra burada arada herhangi bir zincir çekmeden şuradaki boşluktaki beş zincir çekmiş olduğumuz yere girip ipimizi sabitliyoruz. Bakın bu şekilde. Yine ipimizin üzerine iki kez doluyoruz. Herhangi bir zincir çekmeden diğer bir yuvanın içine giriyoruz. Orada da aynı şekilde dört seferde çıkmış olduğumuz trabzan yaptık. Bir zincir çekiyoruz. İki kez doluyoruz ve dört seferde çıkmış olduğumuz trabzan yapıyoruz. Bu şekilde buraya da yedi tane olacak şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Arada bir zincir, iki kez dolayıp dört seferde çıkmış olduğumuz trabzan yapıyoruz. iki, dört, beş, altı, bir zincir ve son yedi. yedi zinciri yaptıktan sonra herhangi bir zincir çekmeden şu beş zincir çekmiş olduğumuz boşluğa girip şu şekilde tamamlıyoruz. Yine üzerine iki kez dolayıp diğer bir yuvanın içine giriyoruz. Orada da aynı şekilde bir trabzan, bir zincir, bir trabzan, bir zincir olacak şekilde yedi tane yapıyoruz. Daha sonra buraya tamamlıyoruz. Daha sonra da şimdi bu köşeye geldiğim zaman da göstereceğim. Evet arkadaşlar, son yediyi de yaptım trabzanımızı. En son şu boşluktayım. Hemen oraya ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim ve kenar kısmındaki şu trabzanımızın tepe kısmına üçlü trabzan yapıyorum. Şurada bir zincirim vardı. Hemen o zincirin şöyle tepesine üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada ipimi ben pardon bırakacağım burada. Diğer bir renk ipime geçeceğim. Ben kesmeyeyim.
Şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Şöyle sarı ipimle ve döndüm. Trabzanın tepesine trabzanımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Daha sonra burada yapmış olduğumuz trabzanlar var. Şu kenar kısmımızda da trabzanlarımız. Trabzanlarımızı da kenar kısmımızda beraber sayabilirsiniz. Kenar kısmımızda beraber bir, iki, üçüncü ilk ara boşluğa girip sabitliyoruz. Şu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Bakın burada yan kısmımızla birlikte iki, dört, altı kaldı. Bunda üç trabzanı bırakıyoruz. Hemen şu ara boşluğa giriyoruz. Yani ara kısımlarda üç tane trabzan kalmış gibi oluyor. Burada da yine üç tane kalıyor. Diğer taraflarda üç tane kalıyor. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Diğer bir modelimize geçiyoruz. Bunu da aynı şekilde kenar kısmını birlikte bir, iki, üç olarak sayıyoruz ve boşluğa girip şu şekilde kapatıyoruz. Burayı da aynı şekilde beş zincir çekiyoruz. üç trabzan atlayıp boşluğa batıyoruz. beş zincir çekiyoruz. Kenar kısmında birlikte üç trabzan sayıyoruz ve boşluğa batıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. beş zincir çekip üç trabzan atlıyoruz. beş zincirimi çektim ve kenar kısmındaki trabzanlarımı geldim. Buraya da üçlü trabzan yapıyorum. Diğer bir zincirimde tepe kısmına batıp üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincirimi çektim ve döndüm. Trabzanın tepesine trabzanı yapıyorum. Yine buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. İlk beş zincirlik boşluğa giriyoruz ve ipimizi sabitliyoruz. Tığımızın üzerine iki kere doluyoruz ve şu ortadaki boşluğa girip şöyle dört seferde çıkmış olduğumuz trabzan yapıyoruz. Bir zincir iki kez doluyoruz. Aynı yuvanın içine giriyoruz. Yine dört seferde çıkmış olduğumuz trabzan yapıyoruz.
Bir zincir çektim. Tığımın üzerine iki kere doladım ve yine buraya dört seferde çıkmış oldum. Trabzan yaptım. Aynı şekilde yedi tane trabzan olacak şekilde trabzanlarımızı tamamlıyoruz. Arada bir zincir, iki kez dolayıp dört seferde çıkmış olduğumuz trabzan yapıyoruz. iki, dört, beş, bir zincir, bir trabzan, son yedinci trabzanım ve beş zincirlik yere girdim ve tamamladım. Evet. Diğer modelimizde aynı şekilde altta şurada yapmış olduğum işlemin aynısında diğer tarafta aynı şekilde uyguluyoruz arkadaşlar. Yine arada zincir çekmiyoruz. Yuvamızın içine giriyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. Bir zincir çekip iki kez dolayıp yine aynı şekilde yapıyoruz. Bunu da aynı şekilde yedi tane olacak şekilde buradaki yuvaları tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde ben sıramı tamamlayacağım. Zaten çünkü burada krem renginde yaptığımız işlemin aynısını burada uygulayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarıyla olan sıramı da sonuna geldim. Şöyle en son üç zincirimi çekiyorum. Kenardaki trabzanları yapıyorum. Kenarımızda iki tane trabzanımız var. Dilerseniz bu trabzan sayısını çoğaltabilirsiniz. Evet, bakın şu şekilde iki modeli üst üste olacak şekilde şöyle. Şimdi diğer bir renge de şu şekilde geliyoruz. Dilerseniz burada koparabilirsiniz. İpi de aradan da yürütebilirsiniz kenar kısmını yaparken. Ben model anlatımı yapacağım için öyle bir şey yapmadım. Dilerseniz yürüterek de devam edebilirsiniz. Ya da koparıp tekrar buradan yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde tek renk, renk renk, rengarenk de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bakın, üç zincirimizi çekip ilk trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimizi çekiyoruz. Şurada bakın kenar kısmımızla birlikte üç tane trabzanımız oluyor. İlk araya hemen giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincirimizi çekiyoruz. Yine üç tane trabzan atlıyoruz ve ipimizi buraya sabitliyoruz. Şöyle beş zincirimizi. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. İlk şu üçü atlıyoruz. iki, üç, dört, beş zincir çekip ortadaki üçü de atlıyoruz. Modelimiz iki sıradan oluşuyor ve tekrar oluyor arkadaşlar. Böyle beş zincir çekip hemen şu ara kısmı bakın şu şekilde battığım yerleri de göstereyim.
Bir zincir çekip bu şekilde batıyoruz. Bir sırasında zaten aynı işlem tekrarlıyor arkadaşlar. Dilerseniz de e, videoyu geri sardırarak da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bakın. Şu şekilde iki renkle şöyle. Ben daha önce arkadaşlar yapmışım şöyle orta kalınlıkta bir iple. Onu da şu şekilde göstereyim. Bakın şöyle dört modeli üst üste olacak şekilde bebeğin yünüyle yaptım. Sizler dilerseniz bebe yünüyle, lif ipiyle, daha farklı iplerle, batik ipleriyle yapabilirsiniz. Hem kolay hem kullanışlı hem de her türlü örgülerde iki tarafı da bakın kullanılabilen bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bugünlük model anlatımı bu kadar oldu arkadaşlar. Dilerseniz dediğim gibi bu şekilde değişik farklı renklerle, değişik iplerle, farklı modellerde çalışabilirsiniz. Bugünlük video anlatımı bu kadardı. Umarım e, videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda yorumlar kısmından da e, videom hakkında yorumlarda bırakabilirsiniz. E, bir dahaki videolarında buluşmak ve görüşmek dileğiyle. Buraya kadar beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim ayrı ayrı. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.